Lastikçi Market nokta com'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Lastik sektöründeki profesyonellerin ihtiyaçlarını en hızlı ve güvenli şekilde karşılamak için buradayız arkadaşlar. Bu videoda bize sıkça sorulan bazı sorulara yanıt vermek istiyoruz. Lastikçi Market nokta com nedir? Bu soruyu çok sık duyuyoruz. Lastikçi Market nokta com sadece iş yerlerine özel hizmet sunan bir B iki B e-ticaret platformudur. Lastikçiler ve bayiler için sarf malzemeleri, makineler ve ekipmanları avantajlı koşullarla temin ediyoruz. İkinci soru. Neden üye olmadan fiyat göremiyorum? Fiyatlarımız ve kampanyalarımız yalnızca kayıtlı işletmelere açıktır. Bu sayede birlikte çalıştığımız bayilerin politikalarını koruyor ve maliyet bilgilerini gizli tutuyoruz. Diğer soru, üyelik ücretli mi? Hayır arkadaşlar, üyeliğimiz tamamen ücretsizdir. Web sitemizde sizden hiçbir zaman işletme maliyeti veya benzeri bir ücret talep edilmez. Bir diğer soru, alışveriş güvenliği nasıl sağlanıyor? Sitemiz iki yüz elli altı bit S S L sertifikası ile korunmaktadır. Ödeme altyapımız Ziraat Bankası ve Ziraat Pay ile sağlanır ve tüm kredi kartlarında vade farksız üç taksit imkanı sunuyoruz. Taksit özelliği bankanıza bağlı olarak değişebilir tabii ki. Bir diğer sorumuz, kargo süreci nasıl işliyor? Aras Kargo ve Sürat Kargo ile çalışıyoruz. Sipariş sırasında tercih ettiğiniz kargo firması ile gönderim sağlıyoruz. bin T L ve üzeri alışverişlerde ise kargo ücreti bize aittir. Peki ek avantajlar nelerdir? Sipariş tutarınıza göre hediye kataloğunuzdan dilediğiniz ürünü seçebilirsiniz. Ayrıca on bin T L ve üzeri siparişlerde teklif iste butonunu kullanarak ek indirim de alabilirsiniz. Bugün cevapladığımız sorulardan en sık gelenleri lastikçi market nokta com'un nasıl çalıştığı ve üye olmadan fiyatların görülememesiydi. Sizin de aklınıza takılan herhangi bir soru olursa ekibimizle istediğiniz zaman iletişime geçebilirsiniz. Eğer siz de lastikçi veya bayiyseniz sarf malzemeleri, ekipmanları ve aletleri tedarik etmek için web sitemize hemen üye olabilirsiniz.